Platz und Ihr Geld mit all dem hier vergeuden.
Paranızı bunlara harcayabilirsiniz. Ya da çok yönlü ve pratik mutfak robotları şampiyonu RotoChamp'i alarak hem zamanınızdan hem de paranızdan tasarruf edebilirsiniz.
Oder Sie sparen Zeit, Platz und Geld mit dem Champion der Schneidgeräte, dem RotoChamp, den Sie jetzt zum supergünstigen Vorzugspreis auf Ihrem Bildschirm erhalten.
Ekranda gördüğünüz inanılmaz düşük fiyatla RotoChamp'e hemen sahip olabilirsiniz.
Ihr Edelstahlscheiben zum Schneiden, Raspeln, Reiben und Mahlen.
Kesmek, dilimlemek, rendelemek ve öğütmek için 4 paslanmaz çelik diske sahip olacaksınız.
Als besonderes Extra erhalten Sie diese praktische Aufbewahrungsbox gratis dazu.
Ek olarak yanında diskler için saklama kabına bedava sahip olacaksınız.
Außerdem erhalten Sie das RotoChamp Rezeptheft, vollgepackt mit schnellen und leichten Rezepten, Tipps und Techniken.
İçinde kolay ve lezzetli tarifler, püf noktaları ve teknikler bulunan RotoChamp yemek tarifi kitabına da sahip olacaksınız.
Bestellen Sie jetzt und Sie erhalten außerdem den Genius Sparschäler, ideal zum blitzschnellen Schälen von Obst und Gemüse.
Sipariş verin ve Genius soyacağına da sahip olun. Meyve ve sebzeleri hızlıca soymak için ideal. Bütün bunlara bu inanılmaz düşük fiyata sahip olacaksınız.
Das alles erhalten Sie zu diesem unschlagbar günstigen Preis.
Ama durun, daha bitmedi.
Aber das ist noch nicht alles. Als besonderes Extra erhalten Sie außerdem die Edelstahlscheibe für dicke, herzhafte Scheiben, ideal für frisches Gemüse, Fleisch und Käse.
Kalın ve güzel dilimler için bir kesme diskine daha sahip olacaksınız. Taze sebze, et ve peynir için ideal.
Und das absolut gratis.
Kesinlikle bedava. Ve daha fazlası da var. Eğer hemen şimdi ararsanız bir de bu RotoChamp piknik kapağına da sahip olacaksınız.
Und es gibt noch mehr. Wenn Sie sofort anrufen, erhalten Sie zusätzlich diesen RotoChamp Picknickdeckel. Der praktische Picknickdeckel ist mit einem Coolpad ausgestattet und verfügt außerdem über zwei Dressingbehälter.
Piknik kapağının içinde buz kesesi ve üzerinde 2 tane salata sosu kabı bulunuyor.
Sogar an Besteck wurde gedacht.
Çatal kaşığı bile düşünülmüş. İş, parti ve piknik için ideal.
Ideal für Arbeit, Partys und Picknicks. Ein Extra im Wert von 20 Euro für Sie absolut gratis.
Normalde 20 euro değerinde olan bu kapak şimdi sizin için bedava.
Das alles erhalten Sie.
Bütün bunlara sahip olacaksınız.
Den fantastischen RotoChamp mit großer Schüssel, das Edelstahlscheibenset mit Aufbewahrungsbox, das Rezeptheft, den Schäler, die Edelstahlscheibe für dicke Scheiben und den Picknickdeckel.
Harika. RotoChamp ve büyük kabı, 4 paslanmaz çelik dilimleme diski ile saklama kutusu, yemek kitabı, soyacak, kalın dilimler için paslanmaz çelik disk ve piknik kapağı. Bu inanılmaz set, ekranınızda gördüğünüz bu inanılmaz düşük fiyatlara.
Ein so umfangreiches Set, jetzt zu diesem absolut günstigen Vorzugspreis auf Ihrem Bildschirm.
Şef Tony, burada neler yapıyorsun yine?
Chef Tony, was um alles in der Welt machst du denn hier drüben?
Elizabeth, bana sürekli aynı 3 soruyu soruyorlar.
Elizabeth, drei Fragen stellt man mir immer wieder.
Gerçekten söyledikleri kadar iyi mi?
Ist es wirklich so gut, wie Sie sagen?
Bıçakları ne kadar keskin ve uzun süre dayanıklı olacaklar mı?
Wie scharf sind diese Scheiben und werden sie auch lange halten?
Ve biliyor musun, gerçekleri göstermenin zamanı geldi.
Und weißt du was? Es ist Zeit für die Wahrheit.
İşte bu sağlam bir beton parçası.
Das ist robuster Beton. So.
Ah hayır, ne yapıyorsun?
Oh nein, was machst du denn da?
Ah, aman tanrım.
Schau mal, ich nehme diesen Betonbrocken.
Bak şimdi bu beton parçasını alıyorum ve buraya koyuyorum.
Die Scheibe ist bereits eingelegt, siehst du?
Gördün mü?
Evet.
Ja.
Ve çalıştırıyorum.
Pass auf.
Bu gerçekten inanması çok güç.
Bıçaklar o kadar keskin ki betonu bile kesiyor.
Wahnsinn! Sehen Sie sich das an.
Die Klinge ist so robust, sie schneidet sogar Beton.
Aletin altına bir bakalım.
Ja,
Jetzt schauen wir
Bir de kesme tahtasına
das ist
mal unter das
bakalım.
unglaublich.
Gerät.
Burada bıçaktan kopan hiçbir metal parçası yok.
Schauen Sie sich die Platte an. Da ist kein Metall von der
Sadece beton
Oh, Tony, das
Klinge zu sehen, nur Pulver.
tozu.
ist
Der RotoChamp hat diesen Brocken buchstäblich pulverisiert.
RotoChamp bu beton parçasını tam anlamıyla toz haline getirdi.
Und mit derselben Scheibe im RotoChamp
Şimdi aynı diskle bir de peynir rendeleyeceğim.
Ah hayır, bunu gerçekten
schneide ich jetzt Käse.
Oh nein, das wirst du
denemeyeceksin, öyle
Kamera folgt mir.
nicht wirklich versuchen.
değil mi?
Bunu
Nun, das
Nein.
normalde temizlemem gerekirdi ama şu anda bir şey kanıtlamaya çalışıyorum.
würde ich normalerweise sauber machen, aber ich will etwas beweisen. Schau mal.
Peki ya şimdi bu körelmedi mi?
Şuna bak.
Diese Scheibe ist immer noch so scharf wie zuvor und schneidet einfach perfekt.
İlk baştaki gibi keskin ve yine nasıl rendeliyor. Mükemmel.
Ganz egal, was Sie damit schneiden oder mit welcher Scheibe Sie schneiden, der RotoChamp bringt immer höchste Qualität und ist ein fantastisches, robustes Produkt, das in keiner Küche fehlen soll.
Hangi diskle neyi keserseniz kesin hiç fark etmez. RotoChamp her zaman yüksek kalitede sonuç verir ve hiçbir mutfakta eksik olmaması gereken sağlam bir üründür.
RotoChamp her evin olmazsa olmazı. Şimdi arayın, hemen sipariş verin ve hiçbir risk olmadan 30 gün içerisinde para iadesi garantisine sahip olacaksınız. Memnun kalmazsanız RotoChamp setini geri gönderin. Hemen şimdi arayın ya da rahatça alodükkan.com adresinden online siparişte bulunun.
Tekrar Sosyal Medya Mahallesi'ndesiniz. Seda'm, o kadar çok soru var ki size sormak <laughs> istediğimiz. Bu arada Twitter'dan da sorular geliyor.
Evet.
Çok takipçiniz var.
Evet.
Daha da çok olabilir.
Doğru. <chuckles>
Fakat çok güzel bir şey söylediniz sosyal medya ile ilgili konuşurken. Ben organik, gerçek takipçilere inanıyorum.
Evet. Evet.
Beni gerçekten takip etsin insanlar. Ben inorganik, yapay, fake dediğimiz ya da işte bir takım sistemlerce bulunabilen takipçiler istemiyorum.
Evet. Hı hı. İstemiyorum, yok. İlgilenmiyorum yani.
Bu
Gerçek insanlara dokunmak istiyorum ben.
fake kültürü zaten bence bu işin en kötü tarafı.
Doğru.
Sosyal medyada da insanlar kendilerini saklayarak bir takım işte ilişkiler kuruyorlar, farklı gösteriyorlar, daha albenili gösteriyorlar ve buradan da çok yapay bir ilerleme oluyor.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz bu konuda? <laughs> Çok kanayan ve bana çok sorulan önümdeki sorulardan bir tanesi.
Evet. Ya. Doğru, doğru.
Sizin yaklaşımınızı da merak ediyoruz bunu.
Yani bence, sosyal medyadan tanışılan ve internet üzerinden tanışılan her bir kişiyi mutlaka çok dikkatli araştırmak lazım. Şunlara dikkat edeceğiz. Sözleriyle davranışları birbirini tutuyor mu?
Hı hı.
Bu çok önemli. Bir söylediği bir söylediğini tutuyor mu? Tutarlılık çok önemli bir şey.
Hı hı.
Bir de resimler gerçek mi değil mi onlara bakacağız. Bazen resimler de gerçek olmuyor. Ben onları fark ediyorum.
Çünkü en güzel fotoğraflarımızı koyuyoruz. Benim hiç kaçma şansım yok tabii.
Aynen öyle.
<laughs> Gayet ekrandayım ama hani en güzel fotoğraflarımızı koyuyoruz.
<laughs> Tabii, tabii.
Orada çünkü hep en iyi, en neşeli, en keyifli anlarımızı yansıtıyor gibi değil miyiz?
Evet.
Peki bu zaten bence ilişkiler için en tehlikeli tarafı oluşturmuyor mu?
Tabii ki. Ki. Aynen, herkes zengin.
Evet.
<chuckles> Herkes birisi yazmış.
<laughs> Hep bir Aşk-ı Memnu dizisindeki yalılardayız. Böyle bir.
Aynen, aynen. Yani birisi demiş ki herkes mi Bağdat Caddesi'nde oturuyor demiş bir arkadaşımız.
<chuckles>
O dikkatimi çekti. Birisi de geçenlerde yazmıştı. Yani peki bu kadar bu resimdekiler, hani bu kızlar buradaysa sokaktakiler kim diye. <laughs> Bence bütün kadınlar güzel fakat orada biz kendimizi biraz tabii en iyi vitrinlemeye çalışıyoruz ve geride kalan sakladığımız yönler var maalesef.
Güzel. Hı hı.
Bu böyle. O yüzden önemli olan ikinci şey hayale kapılmamamız lazım. Bize evet yaklaşım olabilir. Biz hemen kaçacak değiliz.
Hı hı.
Kızacak, şemsiyeyle saldıracak da değiliz.
<laughs>
Evet, biz bir köprü kuralım, ama çok dikkatli olalım lütfen ve hayal kurmayalım.
Hı hı.
Ne görüyorsak o kadarına razı olacağız ve kabul vereceğiz. Kabul vere vere gideceğiz. Bunu yapamıyorsak, o kişiyle gösterdiği kadarıyla gelecekle ilgili hayaller kurmaya başlıyorsak hata yaparız.
Bence zaten burada kırılıyor.
Evet.
Hayale çok çabuk kaptırıyoruz kendimizi.
Evet, evet.
Bu Türk insanının bir geleneği mi? Yoksa Avrupa'da, Amerika'da çok çeşitli zamanlarda çalıştınız. Oradaki insanlarda da var mı bu özellikler?
Evet.
Sanki biraz daha mantıklarıyla davranıyorlar gibi geliyor bana bu tip şeylerde. Sosyal medya Türk insanını çok hayale sürükledi.
Hı hı.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Ya bu, evet, hayale kapıldığımız kesin. Ben yurt dışında da hayale kapılan gördüm.
Hı hı.
Var ama bizimki kadar kesinlikle olamaz.
Hı hı.
Bizimkinin arkasında bir ekstra faktör daha var. Biz Türk kadınlarına çocukluğundan itibaren şöyle bir baskı uygulanıyor. Sen hemen işte doğru kişiyi bulacaksın.
Hı hı.
Fazla partner seç, yani denemeden hemen ilk seferden neredeyse evleneceksin ve işte tek kişiye aşık olacaksın, ömür boyu ona çocuk yapacaksın ve hatta bu kişi işte kariyerli olmalıdır, şöyle böyle bir tikler var ve bunların olması gerekiyor.
Hı hı.
Bir listemiz var bizim.
Hı hı.
Bunlar olabilirse başarılısın, olmazsa başarısızsın gibi. Şimdi benim gördüğüm bu kadınlarda biraz acelecilik ve bir an önce başarayım diye endişeler getiriyor.
Hı hı.
Sanki projelendiriyoruz ve
Hemen prensi mi öpmek istiyoruz? Kurbağalar da var arada. <chuckles>
aynen, aynen bütün kurbağaları acaba bu prensim benim bu mudur diyerek hemen bir hayale kapılıyoruz. Yani mesela bir kere görüşen kişi bile hani sosyal medyada tanıştı, bir kere dışarıda görüştü, eve geliyor ve başlıyor. Bu adamdan çok iyi işte şu olabilir, baba olabilir, bu olabilir gibi hayaller kuruyor.
Böyle danışanlar geliyor size.
Gelmez mi? Tabii geliyor.
Ve sosyal medya üstünden o bir kere görmeyle böyle bir hayale gidiyorum. Bayağı düğün şeyine geçti organizasyonuna.
Geçiyor maalesef, maalesef.
Hayal evet, çok tehlikeli boyutlara da ulaşabilir.
Evet.
Bir şey daha anlatmıştınız siz, benim çok ilgimi çekmişti. Hep böyle yaftalar var işte. Önce evlenmelisin, sonra işte çocuğun olmalı. Her zaman soruları var. Çevredeki teyze, eş, dost, akrabaların.
Evet. <chuckles> Evet.
Çok ilgimi çekmişti.
Evet.
Sizin de başınıza gelmiş. Onu bir dinlemek isterim tekrar.
Gelmez mi? Ben, tabii bunların en, yani hakikaten acılı bir şekilde geçtim çünkü canını acıtıyor kişinin. Mesela ne zaman evleneceksin sorusu. Çok fena bir soru. Kişi evlenmeyi bilmiyor mu yani? İstemiyor mu?
<laughs> Teyzelerin hatırlatması gerekiyor galiba.
Evet, sanki.
<chuckles>
İşte çocuğum çok fazla kimseyi beğenmiyor musun yoksa gibi başlıyorlar kendi kafalarında kurdukları şeyi çözüm olarak vermeye. Bana da en çok sorulan soru ne zaman çocuğunuz olacak? Olmuyor. Ne yapabilirim, olmuyor. <chuckles> Olmuyor diye bunu bağırmak da istemedim. Uzun süre kaçındım mesela. Kendimi tedavi edene kadar ben bundan kaçmıştım. Sonra tabii o cesareti elde ettim. Normale döndüm. Bunun gibi işte ne bileyim ben kilo mu aldın zayıfla. Sana ne, 2 kilo aldıysam o benim problemim. Ben biliyorum, hatırlatma bunu bana. Bunu yapmayalım ya. Çok kötü bir şey.
Kadınlar kadınların düşmanı mı bazı konularda?
Evet.
Evet.
Galiba en büyük rakibimiz yine kadınlar. Hani moda kadınlar içindir demiş ya Coco Chanel. Ben modayı, kadın modasını yine kadınlar için yapıyorum gibi bir sözü var.
Evet, evet. Evet. Çok doğru.
Hani galiba sosyal hayatta da yine en çok kadınlar tarafından eleştiriliyoruz. Kadınlar iyi arkadaş olabiliyor mu? Ben bunu bile merak ediyorum. İyi dost, kız kardeşlik felsefesi diye bir şey var mı?
Ay, ben kız kardeşlik eğitimi getirdim yurt dışından Türkiye'ye. Kadınların birbiriyle rekabetini, egosal taktiklerini, bir erkek gördüklerinde birbirleriyle nasıl yarıştıklarını, tek bir erkek için, hatta birbirlerinin erkeği için bile
Hı hı. Maalesef.
maalesef el altından gizlice, çaktırmadan diyelim biz buna, bazı faaliyetlere girdiklerini biliyoruz. Maalesef bu böyle. Kadınlarda rekabet var. Hatta erkeklerden daha kıyasıya, daha acımasız rekabet edebiliyor kadın. Çok zalim var, var, var.
Zalimlik başlıyor galiba burada.
Burada var. Neden? Çünkü bağlanmak istiyor. Bağlanma ihtiyacı var kökünde. Halbuki erkeğin öyle bir şeyi yok. Erkek özgürlük peşinde.
Av ve avcı devam ediyor mu?
Av ve avcı devam ediyor ama terse dönüyor o zaman iş. Yani maalesef erkeğin avlaması gerek, avcı erkek olacakken kadın olmaya başlıyor. Tabii ben aslında buna Haz kitabımda da değindim. İki tarafın da fantazisi diyorum ben. Niye fantazi diye sordular bana. Çünkü gerçekleştiremiyoruz ya, o yüzden. Erkek özgürlük ve hayatı keşfetmek amaçlı hani serseri mayın gibi diyelim. Hani nerede heyecan bulursa gitmek istiyor. Kadınsa bir kişiyi bulayım, ona güveneyim, aşık olayım, sonsuz orada kalayım, üreyim, işte çocuğum olsun istiyor. Tabii ki bu güzel bir şey.
Hı hı.
Fakat tabii iki tarafın arzusu birbirine zıt olduğu için biz bunu nerede birleştiririz, ne yapmamız gerekir? Bunları anlatıyorum. Yani önemli bir şey aslında.
Önemli çıkış noktaları var.
Tabii.
Bunu bilemediğimiz zaman mı o kafa karışıklığı oluyor?
Evet, aynen öyle.
Dağılıyoruz. Bir de galiba herkes birbirini bir yanlış yönlendiriyor.
Aynen öyle.
Ve ben hemen reklam arasında size sorduklarımdan çıkardığım sonuç.
Evet. Evet.
Çünkü herkesin bir fikri mi var?
Evet, var.
Çok bilenler toplumuyuz bazı konularda.
Var.
Özellikle ilişkiler, işte çocuk büyütme, işte aile bağları ya da ne bileyim iş yerindeki olaylar karşısında herkesin inanılmaz fikri var ve size sürekli kendi fikirlerini empoze etmeye çalışan bir insan topluluğu var.
İnanamazsın. Evet. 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 Evet.
Çok bilenler diyorum ben onlara.
<chuckles>
Onların sonu gelir mi <chuckles> Seda Hanım?
<laughs> Gençleri o yüzden <chuckles> Vallahi işte gençlerle çalışmak lazım.
<laughs> Çok ütopik bir soru oldu ama <chuckles> gelir mi onların sonu?
O yüzden gençleri çok önemsiyorum ben.
Hı hı. Hı hı.
Ben yaşlı teyzeler görüyorum. Birbirlerine ilaç tavsiye ediyorlar, biliyor musunuz? Bana iyi geldi, sen de al diye.
Sen de al diye.
Olamaz, yani doktora sorman gerekir. Aynı şekilde ilişkilerde de kadınların ilk yaptığı şey şu.
Bakın biz mesela araştırma yapmışlar. Hazın ikinci en büyük haz kadınların aldığı birbirleriyle buluşup erkek ve ilişki konuşmakmış. Bundan çok büyük haz.
Proje toplantısı.
Proje aynen.
<chuckles> Beyin fırtınası yapıyorlar.
Aynen yani bir kadının eğer ilişkisiyle arası bozulduysa, bir şey olduysa hemen en yakın kız arkadaşını arıyor.
<laughs>
Ne oldu biliyor musun diye. O da gel diyor. Hadi hemen kahveye gel. Kahve eşliğinde biliyorsunuz oluyor bunlar. Ya bir salata yenir ya kahve içilir.
<chuckles> Türk kahvesi var.
Aynen ve sürekli bu konu konuşulur. Gene herkes dağıldığında kendi bildiğini okur ama birbirimizi fark etmesek de korkularımızla etkiliyoruz ve sınırlıyoruz.
Hı hı.
Bu çok önemli.
Ya da kendi doğrumuz, benim doğrum sizinle aynı olmayabilir ve sürekli ben doğrumu empoze etmeye çalışıyorum.
Olmayabilir. Evet.
Vicdan azabı mı yaratıyoruz karşımızdaki insanlarda?
Suçluluk yaratıyoruz maalesef.
Hı hı.
Vicdan azabı yaratıyoruz. Çok fena güvensizlik.
Hı hı.
3 tane önemli duygu bunlar.
Sonra bunlar birikiyor, birikiyor. Belki başka alanlarımızı da zedeliyor. İş hayatımızı zedeliyor, çocuklarımızla ilişkilerimizi zedeliyor ve kız çocuğu büyüten anneler belki kendilerinde bu eksik gördükleri yönü kız çocuklarına da aynı şekilde didakte etmeye çalışıyor.
Oo, hem de nasıl. Tabii ki.
Zincir böyle mi ilerliyor?
Tabii ki. Tabii. Mesela nesilden nesile de baktığımızda öyle. Bizim annelerimiz, benim kendi yaşımın yani 47-40 yaş dönemi şu anda.
Hı hı.
Bu kadınların özellikle anneleri çoğunluğu çalışmamış.
Hı hı.
Bazıları üniversite mezunu, bazıları öyle de değil. Fakat de eşlerinin parasal gücünden dolayı mağduriyet yaşamış kadınlar.
Hı hı. Hı hı.
Ve onlar hep ne dediler? Aman kızım oku, aman kızım çalış, altın bileziğin olsun kolunda. Aman sen istediğin zaman boşanabil, istediğin zaman istediğine empoze edebil. Hani erkeğin güdümünde olmak zorunda kalma diyor.
Hı hı.
Belki bu özgür kadın o.
Özgür kadın ol.
Bu sefer kadınlar okumaya başladılar.
Hı hı.
Okuyup çok güzel kariyer edindiler. Bu sefer kariyer onlara eril, erkeksi özellikler verdi. Bu da güzel güç verdi.
Hı hı.
Kariyerde kullansınlar bunu. Fakat ilişkilerinde bir erkeğin karşısında dişi özellik unutuldu.
Maalesef.
Evet, bu ilişkilere maalesef negatif etki yaratıyor. O kadar kötü ki bugün mesela Türk evliliklerinde bir seyir var. Çok klasik gördüğüm. O seyri maalesef yani %80 takip ettiği için son derece sıkıcı, son derece tek düze evlilikler yaşamaya başlıyoruz. Ve buraya tabii yani nesilden nesile aktarılıyor işte bunlar.
Sebep bu. <chuckles>
Herkes birbirinin bir korkuyu Karşı tarafa, öbür nesle yansıttığı için tabular mesela aynı şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Bizim biliyorsunuz Türk toplumunda artık dillendirilmeyen ama toplu bilinçte var olan bir takım cümleler var.
Kesinlikle.
İşte mesela aman kızım dikkat et, erkekler seni kullanabilir.
Bu böyle kafamıza çakılmış.
Ama kirli mendil gibi, evet atabilir ama erkeğin elinin kiridir.
<chuckles> Kullandırtma. <chuckles>
Kadın için şöyledir böyle.
Kaçan kovalanır mı Seda Hanım?
Hah, kaçan kovalayan klişe.
<laughs> En önemli sorumu soruyorum. <laughs>
<laughs> Ya ben bunu şimdi evet desem bir türlü, hayır desem bir türlü.
<laughs> Bu uzmanlık sorusuydu size.
<chuckles> Evet, evet.
Binlerce arkadaşım, binlerceyi gerçekten abartmıyorum. Facebook'tan bir sürü arkadaşım yazmış. Yaprak bunu sor.
Evet.
Kaçan kovalanır mı?
Kaçan evet kovalanıyor ama bir yere kadar. Yani bu kabak tadı vermemesi lazım. Kaçan kişi, buradan sesleniyorum kaçmak isteyenlere, <chuckles> kovalanmak istiyorsunuz madem, o zaman kovalayan kişiyi mutlu edeceksiniz kovaladığı için. Bu önemli.
Yani bir ödül vereceksiniz. Havuç olacak mı?
Ödül ve aynen havuç olacak, ödül olacak. Flört sadece tek tarafı mutlu etmez. Yani iki tarafın da mutlu olması lazım. Bu çok önemli.
Peki bir şey söylemiştiniz. Bu benim çok dikkatimi çekti. Bugün hatta beni ziyarete gelen arkadaşımla da aynı şeyi konuştuk. Biz de program öncesinden beri böyle heyecanla sizinle ilgili konuşmalar yapıyoruz.
<chuckles>
Çok beni de etkiledi gerçekten. Kadınlar istemedikleri bir şeyi zorla yapmaya başladılar.
Evet.
Sanki bu özgür kadın ve eril enerji öne çıktıkça
Evet.